Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sıfırdan Bağlama Dersi serimizin yeni videosuyla sizlerleyim. Bugün sizler için hazırlamış olduğum etütle parmaklarımızı güçlendirerek biraz daha açılmasını sağlayacağız arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce bu tip içeriklerimizin devamı için kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Şimdi bugün sizler için hazırlamış olduğum etütü baştan sona kadar çalıyorum. Evet arkadaşlar, etütümüz bu şekilde. Şimdi dersimize geçelim. Dizeğimiz ekranlarımıza gelsin. Etütümüz iki dörtlük, dört dizekten oluşur ve si bemol iki arızasını kullanacağız arkadaşlar etütümüzde. Şimdi ölçü ölçü solfejini yaparak çalalım birlikte arkadaşlar. İlk ölçümüzü solfejini yapıyorum. Do, si, do, re, do, re, si, do. Parmak numarası ve tezene vuruşlarına dikkat ediyoruz. Tezenemiz hep üst, alt, üst, alt şeklinde geliyor arkadaşlar. Birinci parmağımız si bemol iki notasında. İkinci parmağımız do'da. Dördüncü parmağımızda re notasını çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar çalalım birinci ölçümüzü. Do, si, do, re, do, re, si, do. Biraz daha yavaş çalıyorum. Birlikte çalalım bu kısmı. Bu ölçümüzü çalarken birinci parmağımız si bemol iki notasında sabit arkadaşlar. Do, si, do, re. Do, re derken ikinci parmağımızı kaldırmıyoruz. Birinci parmağımız ve ikinci parmağımız sabit. Tekrar çalalım. Yani her çalışımızda bir önceki parmaklarımız notalarında sabit kalıyor arkadaşlar. Bu parmaklarımızın daha da açılmasını sağlayacaktır. Tekrar çalalım birinci ölçümüzü. İkinci ölçümüze geçiyorum. Si, la, si, do, si, do, la, si. Parmak numarasına dikkat ediyoruz. Si, la'da bir, bir geliyor arkadaşlar. Si, la, si, do, iki ve dördüncü parmağımızla çalıyoruz. Si, do, tekrar si, do, la, si. Parmak numarasına dikkat edelim. Tekrar çalıyorum ikinci ölçümüzü. Si, la, si, do, si, do, la, si.
Etütümüzün tezene vuruşu baştan sona kadar üst, alt, üst, alt şeklinde çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar çalalım ikinci ölçümüzü. Birinci parmağımız si bemol iki notasında. Si, la, bir, bir, si, do, si, do, la, si. Birlikte çalalım. Birinci parmağımızla çalıyoruz si bemol ikiyi. Şimdi ilk iki ölçümüzü çalalım arkadaşlar. Yani bu düzeyimizin tamamını çalalım. Önce solfejini yaparak çalıyorum. Do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, si, do, la, si. Şimdi birlikte çalalım. Başlıyoruz. Aynı hızda çalalım arkadaşlar. Bir kez daha çalıp ikinci dizeyimize geçelim. Başlayalım. İkinci dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. La notasında kaldık. Birinci parmağımız la'da. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum. La, sol, la, si, la, si, sol, la. Burada si bemol notasını kullanıyoruz arkadaşlar. Dördüncü parmağımızda si bemolü kullanıyoruz. Si bemol iki değil, si bemolü kullanıyoruz. Tekrar solfejini yapıyorum. Birinci parmağımız la'da. La, sol derken burada da bir, bir kullanıyoruz arkadaşlar. La, sol, la, si, la, si, sol, la. Bir kez daha çalalım birlikte. Bu düzeyimizin ikinci ölçüsüne geçiyoruz. Birinci parmağımız solde kaldı. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Fa diyez üç notasını kullanıyoruz arkadaşlar. Birinci parmağımız solde. Sol, fa. Burada da sol, fa notasını bir, bir olarak çalıyoruz arkadaşlar. Çalalım. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Burayı çalarken parmaklarımızı açmaya çalışalım arkadaşlar. Birinci ve ikinci parmağımızı yine çaldığımız notalarda sabit tutmaya çalışalım. Yani birinci parmağımız fa diyez üçte, ikinci parmağımız solde, dördüncü parmağımız la notasında. Parmaklar yetişmeyenler için söylüyorum. Birinci parmağımızı bırakıp ikinci parmağımızı bırakmadan la'yı çalmaya çalışalım dördüncü parmağımızla. Tekrar çalalım bu ölçüyü. Birinci parmağımız önce solde. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Birlikte çalalım şimdi. üç, dört.
Şimdi ikinci dizeyimizin tamamını çalalım. La notasını birinci parmağımızla çalıyoruz. La, sol, la, si, la, si, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Şimdi birlikte çalalım bu dizeyimizi. Başlayalım. üç, dört. Şimdi ilk dizeyimizden itibaren buraya kadar çalalım arkadaşlar. Birinci dizeyimiz de tekrar ekranlarımıza gelsin. İlk iki dizeyimizi çalalım baştan başlayarak. Solfejini de yapıyorum arkadaşlar. Do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, si, do, la, si, la, sol, la, si, la, si, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Hadi birlikte çalalım ilk iki dizeyimizi. Aynı hızda çalıyoruz arkadaşlar. üç, dört. Şimdi üçüncü dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Birinci parmağımız fa diyez üç notasında kaldı. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa. Fa diyez üçü kullanıyoruz. Tekrar çalalım. Fa ile mi birinci parmağımıza çalıyoruz. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa. Çalalım birlikte. Tekrar çalalım. Son kez. Parmak numaralarına dikkat ediyoruz. Üçüncü dizeyimizin ikinci ölçüsüyle devam ediyorum arkadaşlar. Mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi. Birinci parmağımız mi notasında. Mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi. Bu ölçüde fa natürel kullanıyoruz arkadaşlar. Yani mi'nin hemen yanındaki notayı kullanıyoruz. Tekrar çalalım bu kısımda birlikte.
Şimdi üçüncü dizeyimizin tamamını çalalım. Fa notasından başlıyoruz. Fa diyez üçten birinci parmağımızda solfejini de yapıyorum. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi. Birlikte çalalım. üç, dört. Şimdi dördüncü dizeyimiz gelsin ekranlarımıza. İlk ölçümüzün solfejiyle devam ediyoruz. Re, do, re, mi, re, mi, do, re. Burada tezene vuruşu çok önemli arkadaşlar. Üstten başlıyoruz yine. Re, do. Do'yu orta telden alıyoruz arkadaşlar. Dördüncü parmağımızla. Re, do. Üst, alt şeklinde geliyor tezenemiz. Çalalım. Re, do, re, mi, re, mi, do, re. Bu etütümüzde hiçbir yerde üst, üst veya alt, alt şeklinde tezenemizi çalmıyoruz arkadaşlar. Orta tele geçerken de buna dikkat edelim. Tekrar çalalım bu kısmı. Re, do, re, mi, re, mi, do, re. Birlikte çalalım şimdi. Aynı hızda çalalım. üç, dört. Bir kez daha çalalım. üç, dört. Şimdi ikinci ölçümüze geçtik. Bu ölçümüzde orta telden çalıyoruz arkadaşlar. Do, si, do, re, do, re, si, do. Birinci parmağımız orta telde si bemol iki notasında. İkinci parmağımız do ve dördüncü parmağımız da orta telde re notasını çalıyoruz arkadaşlar. Tekrar çalalım bu kısmı. Do, si, do, re, do, re, si, do. Çalalım. Bir kez daha çalalım bu kısmı. Tekrar birlikte çalalım arkadaşlar. üç, dört. Şimdi ilk iki ölçümüzü birleştirerek çalalım. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, do, re, do, re, si, do. Geçişe dikkat edelim. Tekrar çalalım birlikte. Solfejini yapmıyorum. Beraber çalalım arkadaşlar. üç, dört.
Devam ediyorum. Şimdi üçüncü ve dördüncü ölçülerimizi çalalım arkadaşlar. Birinci parmağımız si bemol iki notasında kalmıştı. Si, la, si, do, si, do, si, sol, la. Son ölçümüzde la kadar çalıyoruz. Tekrar solfejini yapıyorum. Birinci parmağımız si bemol ikide. Si, la yine bir, bir şeklinde çalıyoruz. Si, la, si, do, si, do, si, sol, la. Son ölçümüzde la kadar çalıyoruz. Tekrar birlikte çalalım arkadaşlar. üç, dört. Şimdi bu dizeyimizin tamamını çalalım. Re, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, si, do, si, sol, la. Ve röprizi görüyoruz. En başa dönüp buraya kadar tekrar çalıyoruz arkadaşlar. Şimdi üçüncü ve dördüncü dizeklerimizi çalalım birleştirerek. Üçüncü dizeğimiz tekrar ekranlarımıza gelsin. Fa diyez üçten başlıyoruz arkadaşlar. Fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, si, do, si, sol, la. Tekrar bu iki dizeyimizi şimdi birlikte çalalım arkadaşlar. Aynı hızda çalıyorum. üç, dört. Şimdi birinci dizeyimizden itibaren etütümüzün sonuna kadar solfejini yaparak çalacağım. Sonra da birlikte çalışalım arkadaşlar. Şimdi sırasıyla dizeklerimiz de ekranlarımıza gelsin. İlk ölçümüzde başlıyorum arkadaşlar. Etütümüzün tamamını çalıyorum. Do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, si, Do, la, si, la, sol, la, si, la, si, sol, la, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, do, re, mi, re, mi, do, re, do, si, do, re, do, re, si, do, si, la, si, do, si, do, si, sol, la. Hadi birlikte çalalım şimdi. Aynı hızda çalıyoruz arkadaşlar. Parmaklarımızı yerleştirelim. Birinci parmağımız si bemol ikide, ikinci parmağımız do'da. Başlıyoruz. üç, dört. Çok güzel. Şimdi bunu bir tık daha hızlandırarak birlikte çalışalım arkadaşlar. Başlayalım. Hızımız şu olsun. Bu hızla çalalım arkadaşlar. üç, dört. Hadi biraz daha hızlandıralım. üç, dört. Etütümüzü herkes kendi seviyesine göre biraz daha hızlandırarak veya yavaşlatarak çalışabilirsiniz. Son kez çalıp dersimizi bitirelim arkadaşlar. üç, dört.
Ve bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Etütümüzün notasını videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Buradan ekran görüntüsü alarak çalışabilirsiniz. P D F formatı için de açıklamalar bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Yeni etüt çalışmaları ve türkü solfejleri derslerinde buluşmak dileğiyle. Herkese iyi seyirler, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.